Bak bu elma çıkıyor bak.
Baba şurası bir yerde.
Ay. Aa şey minik bebekler al, ne kadar güzel. Bak hele ama yok bak bak. Allah'ını seversen minicik değil mi? Değil mi? Mini minnacık gördün mü? Hı, güzel bu. Aa, burada şeyleri de var. Oyun hamuru. Şu nasıl? Ne kadar güzel. Ama en güzeli, en güzeli şu.
En güzeli bu.
Nerede bulabilirim? Gel sana şunu alalım gel. Bunu alalım. Araba. Aa, peri bebek var. Uçuyor, uçuyor. Uçuyor. Aman, bak bak bak.
Ya.
Bunu al. Şunu da yapma. Vallahi bu çok pahalı. Etme vallahi. Aha aha gel gel ben sana minik bebek buldum.
Ben fazla mı?
Aha gel gel. İki de yapın. Aha, şu ne güzelmiş bak. İlla bu mu? Bu olmaz mı? Bu mu bu mu? Şimdi hala gözünü kapan ha. Trenleri al. Kalmışmış.
Baba şöyle yapak sen bir sürü şey bu tamam mı? Bu mu bu mu de. Sürekli ama bunun karşısında bir şey bul. Ondan sonra hep bunu seçersen buna.
Tamam. Bu mu bu mu?
Tabii ki bu.
Tamam gel lan. Senin nasıl aklını alıyorum bak. Gel. Aa. Uğur böceği. Uğur böceğini istemez. Bunu istemez ha. Tamam. Bu mu?
Kesinlikle bu.
Elsa mı?
Bu.
Bu mu?
Bu.
Tamam, al sen de al. Bu mu?
Bu.
Bu mu?
Bu.
Bu. Artık
Bu. Bu.
At at.
Bu.
At almaz o sadece çok pahalıymış.
Ne gösterirsen bunu derim. Değil mi?
Bu mu bu mu?
O ne ki? Acaba şey baba Böyle Barbie içine sokuyorsun da böyle değişiyor.
Şunu bir tut.
Tamam. Annem çekiyor gibime geliyor ama inşallah çekmiyordur. Bu güzel ya. Hadi bunu alalım. Oğlum bu işte. Hadi baba ya.
Etiketini değiştiremem acaba?
Hadi baba.
Bundan da bir tane varmış. Bırakak da başka çocuklar var. Ver bırak almıyor. Ver. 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 O zaman bunu burada bırakacağız.
Baba.
Tamam mı?
Baba.
Ha. Bu mu bu mu?
Ya baba.
Tamam bu mu bu mu? Bunu unut o zaman. Benim bu. Al bak.
Ya baba.
Benim tamam mı?
Ya baba.
Annene benziyor ha. Değil mi?
Barbie ya. Barbie.
Hadi aha.